Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Adal'ın yapmış olduğu Cosmic Korku modunu oynayacağız. Yani Adal'ın birazcık oynayışını izledim. Şahsen benim hoşuma gitti. Ama eee, işte korkuyla, korku modlarıyla aramın pek iyi olmaması sebebiyle bu yayını ve videoyu bu saatte yapıyorum. Yani şu an saat beş, beşi üç geçiyor. Evet, bu mod içinde eee, çok değişik şeyler barındırıyor. Birazcık denediydim. Buradan da görebileceğiniz üzere. Ama çok denememiştim. O yüzden sizinle şu an valla başıma neler geleceğini de fazla bilmiyorum. Sadece Adal birazcık izlemiş, izletmişti. O kadar. Bu ne olur ne olmaz açık dursun. Çünkü ne olacağını bilmediğimden bilmediğim şeyin korkusunu yaşıyorum şu an. Evet de. Söylediğine göre kendi e, biyomunu, dimension'ını yapmış. Bu yükleme ekranları da bu aralar çok yavaş. Tabii ben buna başka hiçbir mod kurmadığım için sadece bu. Adal <laughs> arkadan iki yüz mod daha ekliyor ama e, ben sadece Adal'ın modunu deneyeceğim için e, sadece onu kurdum. Evet, başladık dünyaya. Bir dakika, benim görünüm niye yüklemedi? Ha, yüklendi. Güzel. Hayda. Olmadı bu. Olmadı bu. Bir saniye. Of. Kamerayla uğraşmak istemiyordum ya şimdi. Hmm. İnşallah biraz daha iyi olur şu an. Eh, bir tık daha iyi. Şu an ka- e, oyun kasmıyor. A, kameramı açtı. Da kameram kullanılıyor. <laughs> Tek kamera olmanın iyi tarafı. Tek kamera olunca ekran gö- kameramın görüntüsünü alamadım. Keşke onu gösterebilseydim ama masaüstüm pek e, müsait değil bunun için. Etrafta canlı da yok ki hangi canlıyı da izleyeceğim. <laughs> Evet, bu inekle izliyor. İnekle. Düpedüz normal bir inekle izliyor bizi. Ben şu an oyunun sesini herhalde size vermedim. Bir saniye. Ee, pencere yakalama. Sesi arttıralım şöyle birazcık. Oyuna. Oo, fazla oldu bu. Fazla oldu. Az önce iyiydi. Aynen, bu iyidir. Şu an bir iki tane de optimizasyon modu kurarsam bu yüksek ihtimal çok iyi olur. Optifine falan kullanmadım. Optifine sevmiyorum. Ben şahsen Optifine sevmem. Ve e, iyi olmadığını da gayet iyi biliyorum. Ben neden iki saattir geziniyorum? Amacımız burada modu denemek. Bu, biz iki saattir burada duruyoruz boş boş. Arkadaşlar duyduğuma göre de e, şöyle bir şey var. Eğer yanlışlıkla Adal'ın, yani bir olasılık Adal'ın yaptığı e, biyoma gidersek oradan çıkmanın tek yolu kendimizi öldürmek. O yüzden Keep Inventory açacağım. Maalesef. Çünkü ne olacağını inanın ben de bilmiyorum yani. E, dediğim gibi fazla denemedim. Adal da tamamını göstermedi videosunda. Balta falan yapsam mı acaba ya? Ama yani tahta balta da bir işimize yaramıyor. Bu sıcaklarda hiç durulmuyor. Bu sıcaklar yüzünden çok çekiyorum bu aralar. Sizi bilmem ama ben bu sıcaklardan dolayı bildiğiniz geberiyor gibi oldum. Ha. Normalde şu anda bir şey olması lazım mı diyorum ama yok, iyiyiz. İyiyiz. Ben birazcık böyle odun toplayıp devam edeceğim. Ama şu an bir amacım yok. Yani amacım sizinle modu olabildiğince deneyimlemek.
Şimdi e, normalde canım Creative'de denemek isterdi. Ama siz diyeceksiniz bu nasıl YouTuber, bu nasıl yayıncı, Creative'de mod mu denenir, YouTuber, yayıncı dediğin e, hardcore oynar falan. Bunları duyacağımı tahmin ettiğimden en azından böyle bir şey yapalım. Ekranı titreştirdi. Ekranı oradan oraya attı. Ya sen de bir git. Ay. Bu sadece başlangıç yani. Bu arada şey bir şeyler yok. Görüyorsunuz orada ikinci bir şahıs gözüküyor ama Cosmic Horror, e, Kozmik Korku adının tanımına göre ne olacağını bilememeden doğan e, yani daha çok gerilim temelli bir korku. Sizi korku faktörlerinden değil de gerilimden dolayı korkutan bir şey. Yani çoğu korku modu direkt karşınıza böyle diye bir şey, böyle diyerek bir şeyler spamlar. Oradan oraya size atar. Sizi dövüştürecek yaratıklar ekler falan. Ama Adal'ın korku modu bunlarla alakalı değil. Arının yaptığı sesten tırs. Oyun aynı anda kasıyor. Şu an kameranın arka planını kaldırmaya çalışmaktan bilgisayarın anası ağlıyor. Kendime bir tane green screen için perde almam lazım ama nasıl yapacağım inanın bilmiyorum. Şuradan etrafı bir kolaçan edelim. At. Atlar için artık eğer yapabiliyor musunuz? Biliyor muydunuz? Yeni versiyonlarda ama ben hiç denemedim şahsen. Atları da hiç kullanmıyordum. Şurada bir mağara var. Oraya gidelim ya. Adal'ın yaptığı modda karanlıkla alakalı şeyler de vardı. Buradan nasıl ineceğiz güvenli biçimde? Clutch yapacak şeyimiz de yok. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Allah belanı vermesin. Creeper çıktı bir anda. Şu an kasıyor biraz da yani, ondan sıkıntı yapıyorum.
E, ölsen de bir şey değişmeyecek diyorsunuz. Haklısınız. Ama ben e, yıllarımı kreatifte ev yapma ya, ya da böyle köprüler, heykeller yaparak geçirmiş bir insanım. Hiç böyle oyunu bitirmeyi falan gerçekten amaçlamadım. Bir kere bile de oyunu bitirmişim yok. Bundan dolayı e, Survival oynarken sürekli gerilirim. Acayip gerilirim. Böyle yatağımızı da yapalım. Akşam olsun, gece olsun. Ee, bilmiyorum. Yani bu arada bu modu gerçekten yüreği güçlü olanlar denemedi. Çünkü sizi sınıyor. Ama e, mentalitenizi değil. Sevdiklerinize karşı bağlılığınızı yani e, internette çok görmüşsünüzdür. Bu adam benim köpeğimi öldürdü, şimdi de ben onu öldüreceğim falan. İntikam şeyleri. Ama e, işte Adal'ın modu da tam bunu üzerine kurulu. Mesela bir köpek evcilleştiriyorsunuz. Durduk yere bir anda köpeğiniz patlayabiliyor. Hem de dramatik bir biçimde, öyle sıradan biçimde de değil. Adal bu moda güncelleme getirseydi. Yok ya. Yüklediğim yüklediğim zamandan bu yana belki bir şeyler eklemiştir. Doğrudur ama yani ben bir şeyler modu güncellemedim. Modun şu anki güncel versiyonunu denemenizi daha çok tavsiye ederim yani. Çünkü e, bazen durduk yere şey yapar. Mesela Adal denerken ışık parametresi bozuk olduğu için her yerde jumpscare yiyordunuz. Jumpscare ye- yeme korkusuyla giremiyorum şu an. Allah'ım sen. Korku oyunlarıyla hiç arası ol- aram olmadığını daha iyi tahmin edebiliyorsunuzdur artık. Şu an her ses beni ürkütüyor. Abi kulaklığımı çıkartıyorum. Yapamayacağım. Kulaklığımı çıkartıyorum.
Şu an beni hala duyabildiğinizi biliyorum. Ee, çünkü kamer- e, mikrofon olarak kulaklığın değil kameranın mikrofonunu kullanıyordum. Ee, ve sırf size göstermek için karanlığa dalacağım. Ama ben bakmayacağım. Ya da baksam ki. Hiç bilemedim vallahi şu an. Ne yapsak ki? Vallahi korkunun ecele faydası yok. Hocam sihiri yiyeceksek yiyeceğiz. Ama önce şuradan birazcık daha, birazcık küçük kadar daha kömür toplayalım da meşale yapalım. Ha, burası düşündüğüm kadar derin değilmiş. Dışarıda gece mi oluyor? Aynen. Gece oluyor. Aha, oldu. Lan. Aa, e, evet. Bunu bili- bu hatayı biliyordum. Adal vi- Adal'ın videosunu izlerseniz orada da var. Ee, biyoma ışınlanma parametrelerini düzgün ayarlayamadığından duvara sıkıştırdı beni şu an. Tabii az sonra jumpscare'ı da yiyeceğiz. Oh mis valla. Ağaçların üstünde doğmadıydım ben sanki ama. Uh-oh. <laughs> Vallahi şu an tırstım. Tırstım. Gene mi? Herhalde bu kendini tekrarlıyor kardeşim. Bu ne şimdi? Aynen. Evet, dediği gibi. Modunu öyle güzel ayarlamış ki bize saldırmayı düşünmüyorlar. Tabii o sırada bari keselim şunları. Böyle birazcık yün, iplik falan işimize gelir. Şu an etrafta başka neler var, bizi neler izliyor. İnanın hiçbir fikrim yok. Yani görünürde bir tek örümcek var. O da şuradan hala... Ha bak, oradan zombi arkadaşı da bakıyor. Keşke zoom atabilseydim ha.
Ama zoom da atamıyorum şu an. Aha. Ha, serbest mi bıraktı? Aynen serbest bıraktı. Yünümüz de yok. Ne yapacağımı bilmiyorum vallahi. Gece gece etrafta dolaşacağız galiba deli dangalak gibi. Eh, madem şu mouse'a da bir alışamadım ha. Çok hassasiyeti kötü. Arada çekmiyor falan. Ee, burada yangın mı var? Yangın olduğu yere gideceğim. Vallahi başka yapacak bir şeyim yok yani çünkü. Burada amacım Minecraft falan bitirmek değil, modu denemek. Ve az önce gördüğünüz gibi bir kere de öldük zaten. Duvara sıkışmasaydık acaba nasıl yaşardık onu bilmiyorum. Oo. Burayı harbiden bir şey yakmış da lav göremiyorum ortalıkta. Al Lan sen burada mıydın? Allah'ım yarabbim, karanlıkta göremedim. Ölsene sen. Güzel öldü. Normalde barışçıl'da da çalışıyor bu ama e, dediğim gibi siz sevmezsiniz böyle YouTuber. O yüzden ben de layık bir YouTuber olmaya çalışıyorum. Olmayan yeteneklerimi ortaya dökmeye çalışıyorum. Demirim de yok, kömürüm de yok. Lan, bebek zombiden nefret ediyorum. Bebek zombiden nefret ediyorum. Lan ne kadar canım var. Ha şükür. Merhaba Creeper. Oh. Bu çok yakındı. Bayağı yakındı. Ah, gece yürüyüşlerinden nefret ediyorum valla. Ee, hayır, hayır.
Öldük. Şimdi eğer benim birazcık daha geniş kitleye ulaşsa videolarım, şu an gerçekten bir iskelete mi öldün diye yorum akını gelir. Ben dövüş adamı değilim. O yani P V P atamıyorum. Build yapamıyorum. Clutch atamıyorum. Bende bir şey yok. O zaman niye YouTuber oldun kardeşim? Burada kimse seni sevmez. Kendime yapacak bir şeyler aramaya çalışıyorum. Şu an e, bir saniye. Slash. Kendimize bir tane yatak verelim. Merak ediyorum. E, acaba bu sefer gerçekten şey yapabilecek miyiz? Minecraft'ın klasik yatağı. Aa, tamam, bu değişikti. Oo. Normalde buralarda yaratıklar olurdu ama bu yer lav havzası oluşmuş. Birkaç şey parametrede hata var hala. F üç menüsünden çark yok. Abi benim nereye? Ha, korku modu void biome. Boşluk biyomu. Böyle bir detay eklemesi güzel olmuş valla. Ee, korku modu void biome. Valla başına korku modu diye şey yapmasa aslında çok gördünüz. Gördünüz. O yüzden kulaklık kafamda değildi. Ve meşalelerimi de kırmış. Aa yok, meşalelerimi kırmamış. O yüzden yanınızda full meşaleyle gezmeniz gerekiyor bu modda. Neden sürekli yanına bakarsam ee, kaydı o taraftan takip ediyorum. Yani normalde kameraya bakmam gerekir ama aynı zamanda kaydı kontrol etmemin gerekli olduğunu düşünüyorum. Eh, sıfır izleyicili bir kick yayını. Kardeşim affedersin de etrafta izleyecek canlı yok. E buradan atlayalım, ölen madem. Ölmeyi de beceremiyoruz. Maşallah bize.
Normalde burada kırmızı gö- parlayan gözlü canavarlar oluyordu. Ama kaldırmış mı, ne yapmış? Yoksa benim yüklediğim versiyonda mı sıkıntı vardı? İnanın bilmiyorum. Dediğim gibi oradan çıkmanın bir yolu yok. Ya Allah'ım, panikten baltayı attım yanlışlıkla. Dur lan. Dur. Allah. Bunlar da mı bizi izliyor? Normalde izleyecekmiş ya. Balıklar bizi izliyor. Şunlarda sıkıntı çıkmış herhalde de balıklar gerçekten bizi izliyor. Oh. Gerçekten bu, bu korku modunu gerçek YouTuber'lar oynasa bayağı güzel olur. Mesela Bardibek oynamıştı. Onun da videosunu izlemenizi tavsiye ederim. Ben onu da izledim. Normalde arada bir şimşek düşüp e, önüme I P adresimi falan çıkartması lazım ama I P adresi yanlış. Modemden dolayı mı yoksa yönlendirmeden dolayı mı bilmiyorum ama bulunduğum konumu gösteremiyor. Diğerlerinde Bursa, Antalya falan derken ben de bu ben de apayrı bir yeri gösteriyor. Herhalde sağlayıcı merkezini gösteriyor. Ee, şu an ne yapmam lazım benim? Valla oyunun si- modun şu an size gösterebileceğim kadar kısmı bu. Ama birkaç tane daha bilgi vereyim. Burada ilerlediğiniz zaman e, dediğim gibi bir şimşek düşüyor. Oh. Oh. Evet, dediğim gibi. Dediğim gibi. Bu kadar da hızlı olabileceğini düşünmemiştim. Bu şey ee, modun özelliği. Hikayeyi size anlatmak isterdim ama e, Adal'dan dinlemenizi daha çok tavsiye ederim ve ben e, iyi anlatabildiğimi düşünmüyorum. Bu arada bunların hepsinin ben tam bunu anlatmaya çalışırken denk gelmesi. <laughs> Evet. Etrafımızdaki ağaçlar solmaya başlıyor. Hala devam ediyor mu o? Tamam, bitmiş herhalde o. Aynen. Aynen bitmiş. Dediğim gibi ama bu ikisi normalde aynı anda gerçekleşmiyor. Bazen bu gerçekleşiyor, bazen bu. Bir yerde de eğer uçan tahtalar görürseniz o da Adal'ın e, yanlışlıkla yaptığı bir şaheser diyebilirsiniz. Çünkü e, uçan odunlar gördüyseniz, görürseniz orası bir parametre hatası. Ama e, moda ilginçlik kattığından Adal onu tutmayı tercih etti. Bu arada benim gerçek I P adresim bu değil.
Ama Adal gene de teşekkürler yani. Sağlayıcımın konumunu öğrenmiş oldum. Bir de bunun yoğun bir yoğun ağaçlı bir yerde denk gelmesi bayağı güzel oldu. Ee, valla bazen de size bir kitap veriyor. Şifreli. Adal kendi şifresini koymuş. Tabi bazı oynayanlar buna inanmamış. Rastgele şeyler yazdığını, kendi yazdığını bile bilmiyorsun falan demişler de. Adal'ın söylediğine göre orada bir hikaye var. Ve bu modun temelini anlatıyor. Yani bu mod aslında hikayeli. Ama işte dediğim gibi benim gibi insanlar bunu bitirmeyi bırak oynamayı bırak bitirmeyi oynamayı bile beceremediğinden gördüğünüz üzere bunu daha iyi YouTuber'lara bırakmalı. Neyse e, ben bari videoyu burada bitireyim çünkü fazla uzun olunca hiç izlenmiyor. O daha da kötü oluyor benim açımdan. Madem o kadar izlediniz bir like atın, bir de be, bir de abone olun ya. Ücretsiz. Videolarıma geri dönüp izlemesiz de olur. Ama sizin abonelikleriniz sayesinde beni daha çok kitleye önerebilir YouTube. Algoritmanın nasıl çalıştığını tam olarak bilmiyorum. Bu kadar. Yayından da bu kadar, videodan da bu kadar. Hadi yazınızı bari ne yapacaksanız yapın. Yazınızı yaşayın, denize girin, havuza girin, bir yerlere gezin. İmkanınız varsa yurt dışına çıkın. Ne bileyim ben. Kafanıza göre takılın.